Hudutsuz Sevda yeni bölümde neler olacak? Öncelikle aksiyon ve çatışma sahnesi izlemek istiyoruz. Didem ve Kaan'ı izlemek istemiyoruz diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Hudutsuz Sevda dizisi son bölümde yine şok olduğumuz bir bölüm izledik. Maalesef senaristimiz dizimizi mahvetmeye yemin etmiş. Bizler aksiyon ve çatışma sahneleri beklerken sürekli Didem ve Kaan'ın saçmalıklarını izlemeye devam etmekteyiz. Dizimizdeki hamilelik durumlarının hepsi yalan. Ne Esma ne de Didem hamile değil. Fakat bu konu artık son bulacak. Dizimizde konu artık Halil İbrahim'in intikam alma konusuna gelecek. Kaan için artık yolun sonu gelecek. Halil İbrahim, Kaan'a çok iyi bir tuzak kuracak. Kaan tuzağa düşünce çaresiz kalacak ve tüm yaptığı pislikler için af dilemeye başlayacak ve yalvaracak. Fakat Halil ona acımayacak ve onu tek hamlede etkisi hale getirecek. Didem'in de yalanları artık ortaya çıkacak. Halil İbrahim artık onun da cezasını kesecek. Halil İbrahim ve Zeynep konusunda ise bir sürpriz olacak. Zeynep büyük bir hata yapacak ve büyük tehlike atlatacak. Onu kurtaracak kişi Halil İbrahim olacak ve Zeynep ve Halil arasındaki tüm sorunlar bitecek. Hudutsuz Sevda analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.